Polisimizi şehit eden teröristlerden birisi Diyarbakır'da toprağa verilecekti. Cenaze öncesinde taşkınlık yapılmaması için Emniyet Müdürü'yle HDP İl Başkanı arasında bir tartışma yaşandı. İl Başkanı'nı uyarmak istedi. Polis müdürü HDP'li yöneticiye, siz bize baş kaldırıyı öğrettiniz. Biz de size bu vatanın bölünmeyeceğini öğreteceğiz dedi. Buyurunuz.
Şov yapmayın. Çok doluyuz.
Defnedin ayrılın. Bir an önce. Bekliyoruz.
Tahammül yok. Sabır da yok.
Şehit bizim konuşma zamanımız.
Biz zaten
Yok, bizim de var yani.
Lütfen susun. Serhildan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz.
Bu çarpıcı diyaloğun yaşandığı yer Diyarbakır. Koruma Şube Müdürü Lütfü Çiçek'in karşısındaki HDP Diyarbakır İl Başkanı Zübeyde Sarı.
Her gün sizinle karşı karşıya geldik. Çok nazik, kibar bir şekilde çözüm süreci nedeniyle ve beni hiçbir zaman bu şekilde görmediniz. Çelik yelekli, kasklı, silahı hazır bir vaziyette. 4 ay boyunca siz konuştunuz, şimdi bizim konuşma zamanımız.
Bingöl'de iki polisi şehit eden teröristin Diyarbakır'daki cenazesi öncesinde taşkınlık olmaması için yaptı bu uyarıyı polis müdürü.
Siren sesi, korna sesi, herhangi bir işaret, terör örgütünü afişe edici hiçbir şey görmek istemiyor. Olduğu anda durdurulacak ve müdahale olacak.
Bingöl'de polise saldırı düzenleyen PKK'lardan birinin cenazesi defin için Diyarbakır'da. Mezarlığın dışında da yoğun güvenlik önlemleri var. Yüzlerce çevik kuvvet polisi ve yine akrepler, tomalar nöbette.
Şov yapmayın. Sessiz ve sedasız. Devrem özür dilerim pardon. Şov yapmayın. Çok doluyuz. Çok inanın bakın tepkisi de fazla olacaktır. Sizden istirhamım. Kamuoyunun tepkisini çekmeden konvoyu alın gidin buradan.
Biz onu demeye
Konvoyu alın gidin buradan.
Bir an önce, bir an önce defnedin.
Beklemeyin, bir an önce yürüyün buradan.
Bir an önce defnedin ayrılın.
Bu işin tahammülü kalmadı artık.
Defnedin ayrılın. Bir an önce. Bekliyoruz.
Tahammül yok, sabır da yok.
HDP'liler arasında bulunan bir avukat itiraz etmek istedi. Ancak emniyet müdürü buna izin vermedi.
Bağırma. Bağırma ya, biz cenaze törenindeyiz ve sen ortamı geriyorsun.
Serhildan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz.
Emniyet müdürünün konuşmasını HDP il başkanı sessizce dinledi. Yapılan uyarıda sonuç verdi. Cenaze yoğun güvenlik önlemleri altında olaysız bitti. Cenaze öncesinde Diyarbakır polisine de ateş açılırsa anında karşılık verilmesi emredildi.
Tahammül yok, sabır da yok.
Bakınız şimdi hem polisimizi şehit ediyorlar hem de o teröristin Diyarbakır'da cenazesini defnedilmesi üzerine Harekete geçiyorlar. O polisin duygusunu bir düşünün değerli izleyenler. Meslektaşını katletmiş bir teröristin cenaze töreninde yine böylesine sabırlı davranabiliyor bir. İki, bu harikulade konuşmasından dolayı polis müdürünün ellerinden öpüyoruz. Sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Zaten gelen mesajların birçoğu bu yönde. Bakınız. Helal olsun o memur kardeşime. Herkes böyle cesur ve yürekli olsa keşke demiş Doğan Altıntaş. Altına imzamızı atacağımız yorumlar bunlar efendim. Orijinal adam Lütfü Komiser. Sokak şairi rumuzuyla gelmiş değerli izleyenler. Helal olsun müdürümüze diyor İrem Ören. Bu devletin ekmeğini yiyip hala devlete kurşun sıkan hainler. Bunları neden kınamıyorsunuz demiş Mehmet kardeşim. Arada bize laf çakmış ama sürekli olarak kınıyoruz güzel kardeşim. O yüzden ağzını kulağını açarak bizi izlemeye gayret göster. Aynı dili konuşuyoruz, merak etme. Ölürüm o emniyet amirine, ölürüm. Aslan amirim benim. Serkan Temel'den gelmiş efendim bu mesajda. O emniyet müdürünün alnından öpüyorum. Allah korusun hepsini. Derya Punjani isimli arkadaşımızdan gelen bir yorumdu. Bunu da aktardık değerli izleyenler. Bir kez daha sevgilerimizi, selamlarımızı, teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Diyarbakır'a, emniyet amirine ve onun çalıştığı ekipteki bütün polis kardeşlerimize Allah yar ve yardımcıları olsun. Gerçekten zor dönemlerden, zor zamanlardan geçiyorlar.